Kızlar hadi ayağa kalkalım. Çok keyifli ama belli ki bir o kadar da zor bir haftaya başladık. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce.
Önce.
Evet. Bir eksi ikimiz var. O eksi ikiyi alan gelinimiz de Arife sensin.
Salatayı
Ne, salatadan dolayı mı?
Yetiştiremedim zaten söyleyip duruyorsun.
Evet. Yani açıkça şey e, salatayı küçük küçük doğramam gerekiyordu sanırım.
Yetiştiremedim, yetiştiremedim.
Boyutu var ona göre. Değil mi?
Yetiştirmek için büyük büyük doğradın.
Aynen.
Şefin size verdiği birebir ölçüyü yapman gerekiyor. Sonraki günler aklında olsun.
Tamam.
Yorum katma yani yemeğe.
Tamam.
Üzgünüm. Eksi iki. Neyse ki eksi ikilerimiz bu kadar. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Zeynep.
Bravo. Bravo sana. Ay bezler gidiyor.
Gel böyle.
<laughs> Teşekkürler.
Damla, seni üzeyim mi biraz?
Üzüm.
Bir puanla yine çeyreği kaybettin.
Tak canım.
Aşkım benim.
Gördün mü Rabia?
Rabia'cığım gururla.
Duydun mu? Bir puanla kaçırmış.
Evet.
Yani?
Ama hayatım ben beş dedim.
Bugün gelinime beş puan verdim ama yine çeyrek kazandırmaya yetmedi.
Müfide ablacığım bak, bu çeyreklere iyi bak. Sen beni bulup bir vermeye devam ettiğin sürece ben sana sadece çeyreklerle cevap vereceğim.
Hadi gelin. Güzel güzel.
Yarışmaya geldim, hayatım değişti.
Tam on.
Bilezikler için kolumda, çeyrekler için yakamda yer kalmadı.
Tuğba'yı gönderdim, yirmi bileziği koluma taktım.
Damla!
Devam anneciğim, devam. Yarışmadan kazandığım çeyreklerde cabası.
Kendinize güvenin. Ben öyle yaptım.
Aleyna!
Altınları koluma, çeyrekleri yakama taktım.
Hem tarihe geçtim hem şampiyon oldum.
Yeşil! Ay, ay!
Yüzün üzerinde bilezik kazandım. Çeyreklerin sayısını unuttum.
Ağır.
Kendine güvenen gelinler.
Siz de hemen başvurun. Benim gibi altınların sahibi olun.
Siz de benim gibi efsane olmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çok güzel bir his.